Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere cümle türlerinin ikinci bölümünü anlatacağım. Yani yapı bölümü kaldı. Bu konuyu bitirdikten sonra sorularla beraber konuyu tamamen harmanlayacağız. Sıkıntıları ortadan kaldıracağız. Hemen başlayalım. Evet, cümle türlerinin son kısmı arkadaşlar. Daha önce de söylemiştik. Cümle yapısına göre kaça ayrılır? Yani bir cümle yapısına göre kaça ayrılacağını bugün ne yapacağız? Sizlerle beraber göreceğiz. Şimdi arkadaşlar burada özellikle bazı şeyleri bilmemiz gerekiyor. Normal şartlarda bir cümlenin yapısı aslına bakarsanız basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle diye adlandırılır. Ama son dönemdeki soru tiplerini gördüğümüz zaman şuradaki başlıklarla beraber ne yapılabiliyor? Sorular çıkabiliyor. Yani basit cümleye tek yüklemli cümle deniyor. Birleşik cümleye fiilimsi bulunan cümle deniyor. Birden çok yüklemli cümleye sıralı cümle deniyor. Bağlı cümleye de bağlacı olan cümle denebiliyor. O yüzden bizim bu isimleri de ne yapmamız lazım? Bilmemiz gerekiyor. Aslında çok kolaydır. Aradaki farklar üzerinden anlatacağım daha iyi anlayabilmeniz için. Şimdi bir kere mutlaka yapıyı bulurken arkadaşlar ilk başta yüklem sayısını bulacaksınız. Yüklem sayısını bulursanız problem yaşamazsınız. Misal basit cümlede bir cümle var. Demek ki bir yüklem var. Birleşik cümlede bir cümle var, yani bir yüklem var. Sıralı cümlede iki, bağlı cümlede iki cümle, yani iki tane yüklem var. O zaman burada karışanları ele alacağız arkadaşlar. Aradaki farklar üzerinden yürüyeceğiz. Şimdi tek yüklemli basit cümlede arkadaşlar sadece cümlenin yüklemi var. Yüklem dışında herhangi bir yargı mevcut değil. Bu yargıları bir sonraki slaytta göstereceğim size. Orada beni daha iyi anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar annem için kısa bir şiir yazdım. Baktım cümle bir kere tek yükleme sahip. Yüklem dışında artı bir yan yargı yok. Yani işte fiilimsi yok, şart yok, doğrudan anlatım yok. O yüzden bu cümle yapısına göre tek yüklemli basit bir cümledir. Yarın ablamla Luna Park'a gideceğiz. Bakıyorum yüklem gideceğiz. Onun dışında herhangi bir yan cümlecik var mı? Fiilimsi, doğrudan anlatım şart yok. Yine basit cümledir. Babam her akşam bize masal anlatır. Anlatır yüklem. Peki bununla beraber herhangi bir yan yargı var mı? Yok. İşte biz içinde tek yüklemi olan, tek yargı bildiren bu cümlelere ne isim veriyoruz? Tek yüklemli basit cümle diyoruz. Basit cümleyi birleşiği anlatınca daha iyi anlayacaksınız. Bakın arkadaşlar, fiilimsi bulunan birleşik cümle. Basit cümleyle farkı. Biraz önce söylemiştim. Şöyle göstereyim size. Dün akşam eve geç geldim. Bu birinci cümlem. Dün akşam eve yürüyerek geldim dediğim zaman. Arkadaşlar neredeyse aynı cümleler. Aradaki fark nedir onu gösterelim. Şimdi geldim yüklem. Şöyle ele aldım. Peki basit ve birleşik cümlede tek yüklem olacak. Bir sıkıntı yok. Ama arkadaşlar basit cümlede herhangi bir yan yargı yok. Birleşik cümlede ise var. Peki o yan yargıdan kasıt nedir? Bakın arkadaşlar şurada yürüyerek kelimesi var. Yani fiilimsi var. Eğer bir cümlede fiilimsi yüklem dışında kullanılmışsa o cümle bizim için nedir? İçinde fiilimsi bulunan birleşik cümle kapsamında ele alınır. Mantığı ne? Basitle birleşiği birbirinden ayırmanın basitte tek bir yüklem, tek bir yargı. Birleşikte ise yüklemle beraber yan yargılar mevcuttur. Onun da 3 tane türü var. İsterseniz hemen göstereyim. Arkadaşlar kar başlayınca çocuklar çok sevindi. Tek yüklem var. Basit ya da birleşik olabilir. Hemen bakıyorum. Baktım yüklem şu. Peki yüklemle beraber sanki bir tane daha yan yargı var. Ne o? Başlayınca nedir bu fiilimsi? Arkadaşlar eğer bir cümlede fiilimsi artı yüklem varsa o cümle yapısına göre birleşiktir. Bakın basitle farkını oluşturacaksınız. Sadece yüklem olsaydı basit ama fiilimsi artı yüklem birleşik cümle. Kar yağarsa yolda kalabiliriz. Hemen bakıyorum. Burada bir de yüklem var. Yüklemle beraber SSA şart eki almış yan yargı var. Bakıyorum arkadaşlar o zaman ne diyeceğim? Eğer yüklem artı şu şekilde gösterebilirim. SSA eki varsa yani şart eki varsa yine birleşik cümle yapacaktır. Kar başlayınca okullar tatil olur dedi. Evet dedi var. Bakın arkadaşlar dedi burada öğrenci karıştırıyor. Dedi yüklem. Kim dedi? O. O ne dedi? Kar başlayınca tatil olur. Burası benim cümlemin nesnesi. Peki bir tane yüklem var mı? Var. Bir tane yüklem varsa basit ya da birleşik olacak. Birleşik olabilmesi için içinde fiilimsi lazım. Birleşik olabilmesi için içinde şart lazım. Birleşik olabilmesi için içinde şuradaki gibi alıntı lazım. Yani doğrudan anlatım cümlesi lazım. Hemen yazıyorum o zaman. Doğrudan anlatım artı yüklem olduğunda yine ne oldu arkadaşlar? Bizim cümlemiz birleşik cümle oldu. Bir problem olacağını düşünmüyorum. İnşallah da bu şekilde konuyu daha rahat bir şekilde anlarsınız. Aradaki farklardan gitmiş olduk. Çok kısa isterseniz bir tane daha örnek yazalım. Mesela güzelce yüzdüm. Konuyu daha iyi anlamanız için güzelce yüzdüm diyeyim. Bakın sadece arkadaşlar sadece ne kullandım? Yüklem kullandım. Güzelce yüzdüm. Bir yüklem var. Bu basit cümle. Ama sevinerek geldim dedim. Nasıl geldim? Sevinerek. Yüklemle beraber ne kullandım? Fiilimsi kullandım. Bu benim için birleşik oldu. Gelirse sevinirim dedim. Sevinirim yüklem. Bir de SSA'yı kullandım. Yine birleşik yaptım. Gelirsem ararım dedi. Bu sefer yine birleşik arkadaşlar. Niye? Bu sefer de doğrudan anlatımı kullandım. Yani ben basitle birleşiği ayırmak için 3 tane yöntemim var. Birleşik olduğunda fiilimsi artı yüklem, fiilimsi yüklem artı SSA, yüklem artı doğrudan anlatım. Bunu bilirsen problem yaşamazsın. Peki arkadaşlar şuradaki örneklere bakalım isterseniz. Düşünmeden konuşmak, nişan almadan ateş etmeye benzer. Önce ne yapıyorum? Yüklem sayısını buluyorum. Peki benzer yüklem. Peki virgülden önceki kısım acaba cümle olabilir mi? Düşünmeden konuşmak. Sonuna nokta koyar mısınız? Tabii ki hayır. Demek ki bu cümle değildir. Bir tane yüklem var. Yüklem bir tane ise basit ya da birleşik. Okey. Ama arkadaşlar içerisinde bakın düşünmeden, konuşmak, almadan gibi ifadeler nedir? Fiilimsidir. Fiilimsi artı yüklem benim için ne olacaktır arkadaşlar? Birleşik cümle olacaktır. Elde var 1. Eldeki bir kuş daldaki iki kuştan daha değerlidir. Peki bakıyorum cümlenin yüklemi burada. Yüklem dışında fiilimsi yok. Şart yok. Doğrudan anlatım yok. O zaman bu cümle basit cümledir. Davulun sesi uzaktan hoş gelir diyordu kendi kendine. Hemen duruyorum. Niye? Şuradaki diyordu ifadesini gördüm. Ne var? Doğrudan anlatım. Doğrudan anlatım varsa bu cümle ne olacaktı arkadaşlar? Birleşik cümle olacaktı. Yüklem artı doğrudan anlatım eşittir birleşik cümle. Çünkü yan yargı var olmuş oluyor. Bugün sana para gönderecekse yanından ayrılmayayım. Ayrılmayayım benim cümlemin yüklemi. Peki yüklemle beraber fiilimsi? Yok. Şart var. Peki şart cümlesi artı yüklem eşittir. Yine birleşik cümle arkadaşlar. Basit ve birleşiği farklar üzerinde anlattım ve hiçbir sorunuz kalmadığını düşünüyorum. Yine aynı şeyi, aynı durum arkadaşlar bu sefer sıralı ve bağlı da yapacağız. Çok kolay bir şekilde ilerleyeceğiz. 1 basit, 2 birleşik, 3 sıralı, 4 bağlı. Sıralı yani birden çok yüklemli. Önce yüklem sayısını buluyoruz. Bakalım. Servise bindi, kitap okumaya başladı. Arkadaşlar bindi benim cümlemin yüklemi. Başladı benim cümlemin ikinci cümlemin yüklemi. İki cümle varsa, iki yüklem varsa siz bunları birbirine virgül ya da Noktalı virgülle bağlıyorsanız arkadaşlar bu cümleler sıralı cümledir. Bu kadar basit. İki yüklemi bul, araya virgülü koy, al sana sıralı cümle. Peki özellikle dikkat edin. Servise bindi. Bunun sonuna nokta koyar mısın? Evet. Demek ki bu cümle. Bu mantıkla da hareket edebilirsiniz. Okuma yok. Nokta koyarım. Yazma yok. Yine nokta koyarım. Bilemeyiz eski yeni. Yine nokta koyabilirim. Demek ki bunların üçü de cümle ve üç cümle birbirine neyle bağlandı? Virgülle bağlandı. Buraya bakıyorum. Kel ölür sırma saçlı olur. Kör ölür badem gözlü olur. Bizim içinde virgül geçen sıralı cümleleri neyle bağlıyorduk? Noktalı virgülle. Burada ne yapmış? Noktalı virgül içinde virgülle geçen sıralı cümleleri bağlamış. Bununla ilgili soru çıkıyor. Yani bu başlığı verip sorabiliyorlar veya aşağıdakilerin hangisi özne ortaklığı vardır, nesne ortaklığı vardır deyip soru geliyor. Şimdi arkadaşlar iki tane cümle vardır sıralı cümlede biliyorsunuz. Bakalım, yaşlı adam sobayı yaktı. Yüklem. Sobanın üstüne çay demledi. Yüklem. İki cümle varsa ve içinde virgülle bağlanıyorsa sıralı cümledir. Bir problem yok. Ama öge ortaklığı var mı diye bakıyorum. Kim yaktı? Yaşlı adam. Özne. Burası için tamam. Sobanın üstünde çay demledi. Kim? Yine yaşlı adam. Peki yaşlı adam iki cümle içinde ortak olduğu için bu bağımlı sıralı cümledir. Bir tane ögenin ortaklığı yeter. Hepsine birden bakmanıza gerek yok. Bir tane öge ortaksa bağımlı sıralı cümle. Hiçbir öge ortaklığı yoksa o zaman da bağımsız sıralı cümle arkadaşlar. Misal girdi yüklem. Kim? Serkan özne. Havuzdan çıktı. Çıktı yüklem. Kim çıktı? Hasan özne. Nereye girdi? Havuza dolaylı tümleç. Nereden çıktı? Havuzdan dolaylı tümleç. Ama hocam havuz dolaylı tümleç ama aynı kelime olmak zorunda arkadaşlar. Hiçbir değişikliğe, hiçbir ek farkına bizim göz yumma durumumuz söz konusu değil. Yani ikisi de havuza olsa tamam. Ama burada bakın hiçbir öge ortaklığı olmadığı için burası bağımsız sıralıdır. Şurası ise bağımlı sıralıdır. Size soruda sorulursa bağımlı sıralı yazacaksınız. Yoksa onun dışında sıralı cümle yazıp geçebilirsiniz arkadaşlar. Peki bağlacı olan yani bağlı cümleye geldik. Biraz önce ne vardı sıralı cümlede? İki cümle vardı. İkisine virgülle bağlanıyordu. Bu sefer de yine iki cümle var ama bu sefer bağlaçla bağlanacak. Hemen bakıyorum. Odanı topla ve mutfağa gel. Topla, yüklem. Gel, yüklem. Peki arkadaşlar iki yüklem varsa iki cümle var mıdır? Vardır. Arada bu sefer virgül yerine V bağlacı var. Bağlaçla bağlandığı için ne yaptı? Bağlı cümle yaptı. Dışarıda kar yağıyor. Ama hava soğuk değil. Bakın yağıyor bir.
Hava soğuk değil derken 2. İki tane yüklem varsa, yani iki tane yüklem olduğuna göre iki cümle var. Peki bu iki cümle bağlaçla bağlandığı için ben buna ne isim verdim yine? Bağlı cümle ismini vermiş oldum. Genelleme yaparsak basitle birleşikte tek yüklem, sıralı ve bağlıda iki yüklem, yani en az iki yüklem, iki cümle. Bağlı olması için ne yapmam lazım? Bağlaçla bağlamam lazım. Sıralı olması için de virgül veya noktalı virgülü kullanmam lazım. Cümlede bağlacın bulunması o cümleyi bağlı cümle yapmaz. Cümlede virgülün bulunması da o cümleyi sıralı cümle yapmaz. Siz neye bakacaksınız? Mutlaka ve mutlaka yüklem sayısına. Siz ilk başta yüklem sayısını bulursanız yanlış yapma riskiniz yok. Ama buna bakmazsanız sıkıntı yaşarsınız. Manavdan çilek ve erik aldım dediğimde aldım yüklem. Hocam orada V bağlacı var. O yüzden bağlı cümle. Kusura bakma, değil. Niye? Benim cümlemde tek yüklem var. Yüklem tekse basit veya birleşik. Peki bakalım ne aldım? Ben gizli özne. Çilek ve erik nesne. Bir tane yüklem varsa basit ya da birleşik olacak. Bunun bağlı olma şansı yok. Birazdan annem gelecek. Bir cümle tamam. Virgülden önce var. Ama bana bağlı cümle istiyorsa virgül değil bağlaç olması lazım. Annemle mantı veya içli köfte yapacağız. Arkadaşlar annemle mantı burası bir cümle eder mi? Etmez. Demek ki bunun bağlı cümle olma şansı ortadan kalktı. Şuranın tamamı bir cümle olduğu için, içinde virgül geçtiği için bu cümle sıralı cümledir. O yüzden biz içine virgül geçen her cümleye sıralı diye bakmayacağız. İçinde bağlaç geçen her cümleye de bağlı diye işaretleme yapmayacağız. Çünkü birçok soru bunun üzerine kurulmuş ve sizi elemeye yönelik kurulmuştur. Peki yavaş yavaş yapıları inceleyelim. Neydi? Basit, birleşik, sıralı, bağlı. Önce neye bakacağım? Yüklem sayısı. Bahçeyi süpürmek yarım saatimi aldı. Kaç tane yüklem var? Bir tane. Bir tane olduğuna gibi. Bir tane olduğuna göre bir tane olduğunda basit ya da ne olabilir? Birleşik. İki tane olduğunda ne olabilir? Sıralı ya da bağlı. Bakın buraya da notumuzu aldık. Peki basit ya da birleşik dedik. İçinde ne geçmesi lazım birleşik olabilmesi için? Bunlardan biri var mı? Bakın arkadaşlar süpürmek, yan cümle, yan yargı. Fiilimsi artı yüklem olduğu için bu cümle nedir? Yapısına göre birleşiktir. Okulun eskimiş sıraları yenilendi derken yenilendi tek yüklem. Yine basit ya da birleşik olarak ele almam gerekiyor. Peki nasıl sıralar eskimiş? Şurası yine fiilimsi. Fiilimsi artı yüklem yine birleşik cümle yapmış oldu arkadaşlar.
Üçüncü cümleye geldim. Bahçeye inelim, servis gelmek üzere. Virgül var, bir dur. Duruyorum. Bahçeye inelim. Birinci yüklem. Servis gelmek üzeredir. İkinci yüklem. İki yüklem varsa ne olabilir? Sıralı ya da bağlı. Peki neyle bağlanmış birbirine? Virgülle. Hemen ne diyeceğim? Sıralı cümle deyip işin içinden çıkmış olacağım. Küçük kardeşim bütün gece ne kendi uyudu ne de bizi uyuttu. Dikkat. Koca bir dikkat. Şimdi bakın buradaki NN bağlacı var. NN bağlacı cümleleri de bağlayabilir, kelimeleri de bağlayabilir. Ne kendi uyudu, birinci yüklem, ne de bizi uyuttu, ikinci yüklem. Bakın iki yüklem varsa bu sıralı ya da bağlı olacaktı. Peki bunları birbirine ne bağlamış? NN bağlamış. O zaman bu cümle yapısına göre bağlı bir cümledir arkadaşlar. İnsanlar sizi eleştirmek isterler ama duymak istedikleri övgüdür. Peki isterler bir övgüdür, iki. İki yüklem varsa iki cümle vardır. İki cümle birbirine ama bağlacıyla bağlandığı için yine ne yaptım? Buna da bağlı cümle demiş oldum. Marifet konuşmaktan çok susmakta bulunur. Virgül var. Duruyorum, tamam. Ama marifet tek başına bir cümle olabilir mi? Olamaz. O zaman çıkart aradan. Bakıyorum tek bir yüklem var. Tek yüklem varsa basit ya da birleşik dedik. İçinde fiilimsi var mı? Bakın arkadaşlar, fiilimsi var. Fiilimsi olduğuna göre fiilimsi artı yüklem eşittir birleşik cümle. Evet arkadaşlar, birkaç tane soru çözelim bu yapıyla alakalı. Birden çok yüklemli cümlelerde en az iki yüklem vardır. Bu cümleler virgül veya noktalı virgülle sıralanır. Bu tür cümlelerde sıralı cümle denilmiş. Buna uygun bir örnek arıyoruz. Her virgülün geçtiği cümle sıralı cümle değildir. Tekrar tekrar söylüyorum. Yüklem sayısına bakmamız lazım. Hayvanat bahçesindeki penguenlerin, maymunların ve kanguruların fotoğrafını çektim. Şimdi sıralı cümle olması için virgülden önce cümle olması lazım. Hayvanat bahçesindeki penguenlerin bu cümle olur mu? Hocam olmaz. İlerleyin. Gittim. Orada eş görevli sözcükleri kullanmış. Kardan adam yaptık ama ona atkı bere takmadık. Şimdi şurada bir cümle var. Tamam. Ama bu ama bağlacıyla bağlanıyor. Peki ona atkı bere takmadık. Bakıyorum ona atkı. Bir cümle olur mu? Olmaz. Bakın burada iki cümle var. Kabul. Ama neyle bağlanıyor? Ama bağlacıyla. Buradaki nedir? Bağlı cümledir. Yani benim istediğim şey değildir. Her hafta bir kitap okuyor. Birinci cümle. Çünkü bunun sonuna nokta koyabilirim istersem. Okuduğu kitapları bana hediye ediyor. İkinci cümle. İki cümle birbirine virgül ile bağlandığı için benim istediğim cevap sıralı cümle oluyor arkadaşlar. Peki hangisinin yapısı diğerlerinden farklıdır? Elden gelen öğün olmaz, o da vaktinde bulunmaz. Bakıyorum virgül var. Acaba virgül cümleleri mi bağlamış? Arkadaşlar şunu unutayım.
Elden gelen öğün olmaz. Siz bunun sonuna nokta koyar musunuz? Tabii ki korsunuz. Demek ki şurası bir cümle, şurası iki cümle, ikinci cümle. İki cümle birbirine virgülle bağlandığına göre sıralı. Bakın her defasında önce yüklem sayısını buluyorum. Ödünç güle güle gider, ağlaya ağlaya gelir. Bakın gider 1, gelir 2. İki yüklem birbirine virgülle bağlandığı için yine sıralı cümle. Demek ki biz sıralı dışında bir şey arayacağız. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Yine virgül var ama bakıyorum. Sütten ağzı yanan bir cümle mi? Değil. İsterseniz sağlamasını yapalım matematikte olduğu gibi. Yer yüklem. Kim yer? Sütten ağzı yanan. Bakın burası ne oldu? Özne oldu. Demek ki burada tek bir yüklem var. Tek bir yüklem varsa bu ya basit olacak ya da birleşik olacak. Bakın şurada fiilimsileri görüyorum. Demek ki bu cümlenin yapısı ne oluyor arkadaşlar? Birleşik bir cümle oluyor. Ceyhan şıkkı benim doğru cevabımdır. Bir sorumuz daha var. Bu metnin numaralanmış cümleleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tek tek soruyor bize. Bir tek yüklemli cümledir. Dikkat! Tek yüklemli dediğinde ne arıyorsun? Basit cümleyi arıyorsun. Bağlacı olan cümledir diye soruyor. Ne arıyorsun? Bağlı cümle. Dersin başında söylemiştim. Farklı isimlerle soru sorabilirler. Birden çok yüklemli cümle. Ne arıyorsun? Sıralı cümleyi arıyorsun. Fiilimsi bulunan cümle ne arıyoruz? Birleşik cümleyi arıyoruz. Hemen arayalım bakalım arkadaşlar. Hangi cevaba ulaşacağız? Bir tek yüklemli cümle yani basit cümle. Fırkateyn kuşlarının siyah tüyleri, kıvrık gagaları, çok uzun kanatları, çatal kuyrukları ve küçük ayakları vardır. Peki yüklem var bir tane. Kabul. Basit ya da birleşik olabilir ama fiilimsi var mı? Yok. Şart var mı? Yok. Doğrudan anlatım var mı? Yok. O zaman birinci cümle basit cümledir. Burada herhangi bir problem yoktur. 2. Bağlı cümle. İki cümle olacak ve bağlaçla bağlanacak. Bu deniz kuşları tropik. Bağlaçtan önce cümle var mı? Yok. Devam ediyorum. Ve yarı tropik kıyılarda yine cümle bitmemiş. Yine devam ediyorum. Ve adalarda sürü halinde yaşar. Arkadaşlar burada bir tane yüklem var. Bir tane yüklem olduğunda da bağlı cümle olma şansı yok. İçindeki bağlaçlar onu bağlı cümle yapmaz. Demek ki burası yanlış. 3'e bakalım doğru mu yaptık diye sağlamasını yapalım. Birden çok yüklemli cümledir. Yani sıralı cümleyi soruyor bana. Dişi fırkateyn kuşlarının erkeklerden farklı olarak göğüs tüyleri beyazdır. Bakın birinci yüklem virgülle bağlamış. Ayrıca dişiler erkeklerden daha büyüktür. İki yüklemi birbirine virgülle bağladığı için birden çok yüklemli cümle yani sıralı cümle unsuru doğrudur. Fiilimsi bulunan cümle 4. Bir yüklem olacak, içinde fiilimsi geçecek. Erkek fırkateyn kuşları boğazındaki kırmızı keseyi yaklaşık bir futbol topu kadar şişirerek dişi kuşların dikkatini çekmeye çalışır. Bakın arkadaşlar çalışır yüklem. Peki içinde fiilimsi var mı? Var. Fiilimsi artı yüklem eşittir birleşik cümle. Demek ki bu da doğru bir cevap.
Bu videomuzda sizlere cümle türlerinin ikinci kısmını ki uzun olan ve biraz daha karışık olan bölümünü farklar üzerinde anlattım. Arkadaşlar bu videoyu izlediğinizde yapıdan yanlış yapma riskiniz yok. İki videoyu harmanlayın, iki video ile ilgili PDF'leri çalışın ve soruları da çözdükten sonra göreceksiniz konu çok net bir şekilde anlaşılacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.